Arkadaşlar dersiniz ki hangi eşyaları alıyorsun, hangi eşyaları bana tavsiye ediyorsun? Önceki videomda bende olanları tavsiye etmiştim. Şimdi size telefondan şöyle kuş kafesi diyelim. Kuş kafesi olarak böyle şunu tavsiye ediyorum ama daha büyük bütçeniz varsa onu tavsiye ediyorum. Kızsa bu, erkekse bu. Kuş kafesi koydum. Bir de direkt kuş yazılmış şöyle. Kuş. Ben kızım. <laughs> Kuş. Öyle diyelim. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim şey azıcık pahalı olabilir. Bana göre azıcık pahalı. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle tek kuş yazdım. Arkadaşlar şu tabii kuşu şey yapmıyorlar. Bakın bunlar gayet güzel. Yani arkadaşlar bir şey mi var lan? İşte böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar böyle bence size bunu tavsiye ederim. Fiyatı 59 TL. Şimdi kuş yemi değil. Şöyle benim kuş yemimden tavsiye ediyorum. Şöyle benim kuş yemim, bir de kuş kumu. Bakın. Size hangi kuş yeminden tavsiye ediyorum. Benimkinin aynısını bulamayabilirim. İlla ondan alacak değilsiniz. Size iki tavsiyede bulunacağım. Bir bu. Kuşum gayet sağlıklı, güzel. Bunu atıyorum bulamadınız. Şey. Benimki. Benimkini de bulamadınız. Şimdi arıyorum.
Evet, yanlış. Şu. Bunu da bulamadınız, Pet Shop'tan alacaksınız atıyorum. Hatta onu bulursunuz bu. Arkadaşlar. Şimdi size bir şey tavsiyede bulunacağım. Bunlardan alabilirsiniz. Fiyatı 159 TL. Böyle gaga taşı, her şey böyle ballı yem. İşte ödül maması şey. Bundan tavsiye ederim. 159 TL. Bir de şey alırsınız. Size şey de tavsiye edeceğim. Kuş kumu. Papağanınız varsa şu. Ama şu da çok güzel bir mama. Bu da çok güzel. Bu arada muhabbet kuşu. Şimdi kuş kumu bakacağız arkadaşlar. Kumu yazıyorum. Ve ben küçük bir şey aldım. Şöyle yenilen. Şöyle bir kova değil tabii ki. Şöyle minnak şöyle. Ben kuş kumu tavsiye ediyorum. He. Buldum. Ama bu he. Şu hem papağan hem normal muhabbet kuşu için yenilen 13 TL'lik kuş kumu. Atıyorum bunu bulamadınız. Şu kuş kumu. Dendeklerim. He. Şu da güzel ama bilmiyorum. Siz beğenir misiniz? He, size çok güzel bir kuş kumu göstereyim şu. Çok güzel arkadaşlar. He, diyeceksiniz ki seninkinden almak istiyorum abla. Şöyle benimkisi bu. Benimkisinin aynısı bu. Çok güzel. Bakın tıpatıp aynı değil mi? Bakın. Öyle. Aynısı 15 TL. Bence alın. Tabi ister misiniz bilmiyorum. Yani arkadaşlar şimdi kuş neyi kaldı? Kuş sulu bakalım. Sulu.
Şu arkadaşlar düzgünce şöyle 39 TL'lik. Güzel. Şöyle istediğiniz renk alabilirsiniz. Bakın şöyle geniş kaplı yapmayın. Üstüne girer kuş. Bir de şey. Daha bir şey kalmadı. He. Kuş şeyim. Arkadaşlar. Bence arkadaşlar muhabbet kuşu alın. Sonra eğitirsiniz. Hadi bay. Bir dahaki video için beğenmeyi unutmayın. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız, yani kuş serilerinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Bay bay.